Bir yandan MHP ile ittifak görüşmelerini başlatırken diğer yandan da kendi içindeki çalışmalarına ağırlık veren AK Parti'de gözetilen ilk kriter sahada karşılığı olan adaylar olması. Parti kurmayları AK Parti veya MHP'li olmasından öte gösterilecek adayın sahada mutlaka karşılığı olan isimlerden olması gerektiğine dikkat çektiler. MHP ile yerel seçimlerde ittifakın hayata geçirilmesi konusunda özenli davranan AK Parti kurmayları oluşturulacak ittifaka ilişkin en adil şekilde toplumsal karşılığı olacak şekilde çözmemiz gerekir yorumunda bulunuyorlar. Genel seçimde yasal altyapısı olduğu için protokol ile gerçekleştirilen ittifakın yerel seçimler için biraz daha dikkatli çalışmayı beraberinde getirecek. AK Parti kurmayları hem AK Parti hem de MHP'nin tüm il ve ilçelerde seçime girebilecek güçte olmasından dolayı aday tercihi yaparken özenli davranılması gerektiğine vurgu yaptı. Bazı yerlerde ittifakın olabileceğini vurgulayan AK Parti kurmayları, oturulup tüm il ilçelerin de ele alınması gerekir. AK Parti her yerde aday çıkarabilir. Buna gücü var ama ittifak olursa belli yerlerde fedakarlık yapılabilir değerlendirilmesinde bulunuyorlar. Yerelde aday profili çok önemli diyen AK Parti kurmayları, yerel seçimlere hazırlık amacıyla tüm birimlerin sahaya sürüldüğünü belirttiler. AK Parti'nin özellikle sahada karşılığı olan adaylar konusunun üzerine önemli durduğuna vurgu yapan AK Parti kurmayları, seçimlere milletin oyuyla gidilecek. Sonuçta milletten oy alınacak. Oy alamayacak biriyle gidemezsiniz. Bazı yerlerde 2-3 anket yapılıyor. Oralardan çıkan sonuçlar da aday gösterilecek isimler konusunda ciddi fikir veriyor yorumlarında bulundular.